Harika bir e, lale arazisindeyiz. Program yapmakta güçlük çekiyoruz. Nedenini şöyle açıklayalım. Çünkü burada bin bir çeşit renkte lale var. Yani biz buraya bir sandalye atıp açıkçası bu eşsiz, doyulmaz e, keyifli görüntüyü izlemek istiyoruz. Ama tabii ki onu yapamıyoruz. Evet, belki çok kısa aralıklarla onu yapıyoruz. İşin detaylarını sizlerle paylaşmak durumundayız. Hani lalelerin bu eşsiz güzelliğe nasıl geldiğini, nasıl zorluklardan geçerek bu güzelliğe geldiğini sizlerle paylaşmak tabii ki bizim öncelikli birinci görevimiz, öncelikli işimiz. Tabii şimdi ayrıntılarını e, burada çalışan ziraat mühendisi arkadaşımızdan alacağız. Ama merak edenleri bu röportajda şu soruların cevabını bulacak. Onları aydınlatmak adına e, konu başlıklarımızı söyleyelim. E, lale nasıl bir iklimde yetişir? Şimdi bizler biraz şaşkınız çünkü çok e, zarif, e, narin bir bitki, e, harika bir çiçek. Ama e, bir ipucu vermek gerekirse sert bir iklimde yetişiyor. Yani hani belki Akdeniz, Ege yetişmesi için zor e, iklim koşullarını barındırıyor. İklim e, ihtiyacını konuşacağız. Nasıl iklimde lalenin yetiştiğini konuşacağız. Sulamasını, gübrelemesini, toprağını, e, soğanını, e, yani tüm ayrıntıları, tüm işin inceliklerini konusunun uzmanından dinleyeceğiz. Evet, konusunun uzmanı dedik. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
E, ismim Beyhan Gürses. E, firmada altı yıldır görev yapmaktayım. Ziraat mühendisiyim. E, Konya Ziraat'tan mezunuyum.
Hangi Konya Ziraat'tan mı mezunsunuz?
Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Üretim müdürü olarak görev almaktayım.
Kaç senedir buradasınız?
Ben altı yıldır, altı senem bitti. Bu firmada çalışıyorum. İlk iş yerim.
Maşallah. Bölümünüz neydi?
Bölümüm tarla bitkileri.
Evet.
E, tarla bitkilerinden mezun oldum. Mezun olur olmaz bu firmada e, göreve başladım. Halen devam etmekteyim.
Nasıl, keyifli bir iş mi yaptınız?
Çok keyifli bir iş. Zevk alarak yapıyoruz. E, lale yetiştirmek, özellikle bu e, ay geldiğinde de çiçeklerin <laughs> açtığını görünce gerçekten çok gururlanıyoruz yani.
Evet. Şimdi e, lalelerin eşsiz güzelliğinden, o zarafetinden bahsettik. E, siz de o zarafettesiniz. Muhtemelen altı senedir burada çalıştığınız için o güzelliğinden inanın, o güzel yüzünüzden e, bunları okumak mümkün. E, lalelerin güzelliği size de yansımış.
Teşekkür ederim.
E, röportaja öyle başlayalım. Ondan sonra keyifli bir röportaj yapalım. Şimdi e, bizleri izleyenler, e, ben şahsen e, buraya Konya'ya gelmeden önce e, lalenin e, çok sert bir iklimde yetiştiğini bilmiyordum. Yaptığım bir takım araştırmalar sonucunda öğrendim. Belki bizi izleyenler de işte bu ne kadar narin, hani kırılgan bir bitki denebilir ama bir o kadar da sert bir iklime ihtiyacı var. İsterseniz iklim isteğiyle başlayalım, ondan sonra e, soğanından, tohumundan, fidesinden konuşalım.
Tabii. Lale doğru, kışı sert geçen bölgeleri sever. Fakat Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinin iklimi lale yetişmesi için uygundur, müsaittir. Ülkemizin hemen hemen her yerinde de laleden çok güzel sonuçlar alıyoruz, duyuyoruz, memnuniyetlerini dile getiriyorlar insanlar bize.
E, şöyle, aynı sahilde de aynı şekilde oralarda e, bizim bölgemizden daha erken çiçeklenmeler görülüyor.
Sahilde peki durum nedir? Hı hı.
E, daha erken ısındığı için. Onun dışında biraz daha ömrü kısa oluyor. E, çok fazla bir e, hani farkı yok.
Yok.
Evet, tek farkı budur. Biraz daha ömrü kısa oluyor e, ve daha erken çiçek açıyor oralarda. Onun dışında e, kışı, evet, kışı toprak altında geçirmek zorundadır. Bazı bitkilerin soğuklanma ihtiyacı vardır. Lale'de de e, öyle bir ihtiyaç vardır. E, kışı toprak altında geçirip baharın e, ilk sıcaklarında çıkış yapıp çiçek açacaktır.
Evet. Peki e, Lale'de işin ağası nedir? Ya da şunu sorarak başlayalım. Şu anda bulunduğumuz, bu röportajı yaptığımız arazi kaç dekar bir arazi?
E, lale üretim yaptığımız arazi dört yüz dekarlık bir alan. E, burada e, yüz küsür tane çeşidimiz var lale olarak. E, diğer sümbül, nergis, çiğdem, muskari e, ve değişik soğanlı, yumrulu süs bitkileri üretimimiz gerçekleşmektedir. E, ağırlıklı olarak lale üzerine çalışıyoruz.
Ama ağırlıklı olarak lale üzerine çalışıyorsunuz.
Ee, yine daha sonra e, sümbül gelir, nergis bunu takip eder.
Nergis sezonu kapandı mı? Şahsen benim çok sevdiğim çiçeklerden bir tanesi de o mis enfes kokusu. Şu anda isterdim açıkçası burada olmasını, o enfes kokuları duymayı ama.
Nergis laleden daha önce açtığı için e, artık çiçekleri geçti. E, sümbül de yine aynı şekilde, onlar da laleden daha erken açar. Onların çiçekleri geçti, o yüzden şu anda arazimizde göremeyebiliriz. Sadece lalelerimiz var.
Peki o zaman işin ağasıyla başlayalım. Şimdi eee, bu tohumdan yetişen bir bitki değil, bir çiçek değil, soğan.
Evet, evet. Soğandan yetişir.
Evet, peki nasıl bir toprağa bunu ekmeliyiz ki güzel sonuç alalım? Toprağı nasıl olmalı?
Toprak olarak yine lale e, hemen hemen her toprakta yetişir. Fakat kumsal toprakları daha çok sever lale.
Kumsal derken?
Hı hı, kumsal, hafif, e, suyu geçirgen olan toprakları daha çok sever lale. E, yani gevşek topraklardan hoşlanır. E, onun dışında e, fazla ağır toprak istemez.
Başka özel bir...
Gübre olarak da istemez. Çünkü lalenin özelliği besin maddelerini e, soğan olduğu için bünyesinde barındırır. O yüzden gübrelemeye ihtiyaç duymaz. Aha. E, son derece basit yani.
Bu anlamda yani çok da e, anladığım kadarıyla toprağının